Ali Beyköy'de Karadolap Mahallesi'nde Kranos Gümrük'e geldim. Burada birbirinden güzel gümrükte unutulmuş ürünler var. Bunu kendime beğendim. Şimdikinin haricinde başka da ürünler bakacağım. Tabii ki en sevdiğim gümrükte kalan mallardır. Hem uyguna hem kaliteli hem orijinal. Seyhan Hanımcığım kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Burada gümrükte satılan malların haricinde orijinal saçlardan yapılmış peruklar. Seyhan Hanım aynı zamanda saç imal ediyor.
Aynen. Tepelikler, peruklar, kaynak saçı, her şey mümkün bizde.
Saç imalatı.
Saçla alakalı her şey var.
Orijinal ayakkabılar, Nike'lar 5000, 6000, 7000, 8000 fiyatlarında oluyor. Burası 2 sene öncesinin fiyatlarından satıyor. Görmüş olduğunuz gibi 1760, 1550, 2800, 1820 gayet uygun fiyatlar. Bu mesela bildiğim kadarıyla 7-8 bin ama burada 3250 TL. Böyle birbirinden uygun fiyatlar. Ve yurt dışından ürünler mevcut. Herkesi buraya bekliyoruz. Şurada da çok tatlış kulaklık şeyleri var. Dijital ürünler de var bu arada. Burada gelip ürünlere bakın. Benden bir şey kalırsa. Videoyu sonlandırmadan önce neler aldım? Orijinal Deadpool tişörtü. New York.
Çizgi film karakterleri.
Deniz şortu. Yeğenime projeksiyonlu kol saati aldım. Hop. Şöyle dijital saati gösteriyor. Aynı zamanda böyle birbirinden farklı örümcek adamla ilgili görseller yansıtıyor. Şuraya basıyorsunuz. Hop. Kız kardeşime şarj kablosu koruyucu aldım. Bu kadar.